Merhaba arkadaşlar, bugün konumuz Revit'in içine üç D Max ya da diğer modelleme programlarından e, hazır olarak indirdiğimiz veya kendi modellediğimiz modelleri e, nasıl Revit'in içine adapte edebiliriz, insert edebiliriz doğru şekilde, bunu anlatmak istiyorum sizlere. E, niye böyle bir şeye ihtiyaç duyuyoruz? Aslında iki sebebi var. Bir tanesi bazen e, Revit'in kendi kütüphanesi yetersiz kalabiliyor tefriş anlamında. Özellikle iç mekan çalışacaksanız e, yetersiz. Yani çok iyi modeller yok. E, çünkü Revit'e görece e, üç D Max'in kütüphanesi e, çok çok daha geniş ve güzel. Yani onları hızlı şekilde kullanabiliyoruz doğru şekilde. Diğeri de e, bazı modelleri Revit üzerinde yapmak zor oluyor. Yani tabii ki yapılabilir ama bazen çok zorlayabiliyor. Özellikle vaziyet anlamında e, daha büyük projelerde modelleme yapmak bazen zor olabiliyor. Onun yerine üç D Max'te veya SketchUp'ta veya AutoCAD'de çok daha hızlı e, modellenebiliyor bazı şeyler. E, niye oturup da Revit'in, hani Revit çok müthiş bir program, hep anlatıyorum ama e, bazen de zor olabiliyor. O zaman diğer programları aktif olarak kullanmak gerekiyor. Zaten benim mottom şeydir bu anlamda, tasarımda, işte dijital tasarım yaparken e, tüm programları aktif olarak hani birbiri içinde insert, export, import, merge gibi e, hepsini beraber kullanırsak çok daha hızlı, çok daha doğru oluyor bence. E, bugün de dediğim gibi hani Revit'in içine nasıl insert edeceğiz diğer hazır modelleri veya kendi modellediğimiz şeyleri. E, dilerseniz bir tane örnekle başlayalım. Mesela benim hazır olarak indirdiğim bir tane e, T V ünitesi var böyle görüyorsunuz. Mesela bunu ben o şeyde Revit'te modelleyebilirim tekrardan ama zaten hazır elimde var bu. Bunu da tekrar kullanmak istiyorum. Ee, şimdi iki tane yolu var. Bir tanesi arkadaşlar, Max'i export edip D W G şeklinde. Ee, o D W G'yi direkt Revit'in içine import, yani link cad yaparak alabiliyoruz. Ama bu aldığımız durumda e, kesite girmiyor ve problem olabiliyor. Hemen göstereyim nasıl bir şey oluyor. Ha bir de şu var, e, dosyalar çok büyüyebiliyor arkadaşlar. Böyle gereksiz şeyleri, e, hani fazladan vertex olacak şeyleri, poly olacak şeyleri almıyoruz genelde. Çünkü bakın üç D Max'te yediye basarsanız şurada poly sayısını görürsünüz. Ben istiyorum ki sadece şunları alayım arkadaşlar. T V'yi de alalım. Bak şunları almama gerek yok. Siliyorum. Bakın kaça düştü. Asıl ağırlık onlardaydı. Şimdi diyorum ki bunları seçtim. Silmeden de alabilirdim diğerlerini ama. Geliyorum. Export. Export selected arkadaşlar. Ne demek? Seçtiğim şeyleri export et. Export selected dedim. Geldim şuraya T V wall iki diyorum. Ben daha önce bir denemiştim. Şöyle iki olarak bunları değiştirmiyorum. Versiyonu belki ayarlarsınız. Sonra geliyoruz arkadaşlar. Bu dosyayı tekrardan açıyoruz.
AutoCAD'de açtığımızda arkadaşlar şöyle bir şey karşılıyor bize. Hemen şuradan conceptual yapıyorum bunu. Bakın. Ama fark ettiyseniz bu toplu bir model ve sıfır layer'ında geliyor arkadaşlar. Bunu bir tane şöyle patlatıyorum. Niye patlatıyorum? Layer atamak istiyorum. Niye layer atadığımı da Revit'te göreceksiniz. Malzeme ve çizgi kalınlığı değiştirmek istersem bunları layer'larla yapıyorum. Hemen L A diyorum. Bakın. Şurada diyorum ki T V bir, çok isimleri önemli değil. Ya da isimleri önemli ya. Önemli olmaz olur mu? T V mobilya, yani T V dolabı diyeyim. Dolap. Şöyle. Dolapları bir layer yapalım. Ee, T V e, wall diyeyim arkası için. iki. Bir tane de T V'nin kendisi olsun. Şimdi diyorum ki bunların da renklerini değiştireyim. Görelim. Bunu şöyle bir şey yapalım. Dolapları böyle daha beyaz gibi yapalım. T V'yi de böyle daha siyaha yakın bir şey yapalım. Şimdi şöyle yapıyorum. Hatta hemen front'a geçeyim. Bunları aldım. Diyorum ki bunlar wall olsun. Hemen şurada da by layer deyin, rengi görünsün arkadaşlar. Bakın. Tamam. Kasıyor bakın. Burada bile kasıyor yani. Sonra ne diyorum? Şöyle şöyle seçiyorum. Şunları seçimden çıkarıyorum. Bak sadece o kaldı. Buna da diyorum ki T V'nin kendisi ve by layer dedim arkadaşlar. Kafayı yiyor görüyorsunuz kastığı için. Sonra diyorum ki bana şunları kapat. Bak kapattım. Şunların hepsini de, hatta şurada ne varmış? Ha bak bunlar da şeymiş. Wall'un şeyleri aslında, parçaları. Bunları da wall'a alıyorum. Okey dedim. Şunların hepsini de dolaba alıyorum arkadaşlar. T V dolap ve by layer. Layon diyorum. Şurada en altta aldıklarımı by layer demedim. By layer diyeyim. Hı. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu ne yapıyorum? Kaydediyorum üstüne. Şu an AutoCAD'in içindeyim zaten. Kaydettim. Şimdi Revit'e geliyorum. Şimdi şu basit olan nasıl? Insert, link cad derim. T V Wall iki. Burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunu ben çözemedim. Hmm, yani benim normalde AutoCAD'im metrik, santimetrik. Revit'im de santimetrik. Ama burayı santimetrik yaptığımda olmuyor. Yani Çok da araştırmadım. Çünkü inç yaptığımda düzeliyor aslında. Ben böyle bir çözüm ürettim ama hani siz neden kaynaklandığını bulursanız sevinirim. Hani yazarsanız da aşağı. Ama inç yaptığımızda sorun olmuyor. İnç dedim. Open dedim. Peki nasıl anladım bunu? Niye inç? Yani hani ne oldu? Onu da şöyle yapıyorum. Geliyorum autocad'e, Max'e. Bunun kaç olduğunu buradan ölçüyorum arkadaşlar. Bakın. Geldim. Kaçmış? Yaklaşık dört yüz yirmi bir gibi, dört yüz yirmi iki gibi bir şeymiş boyu. Hemen Revit'e geliyorum. Bunu Bodrum'a attı. Bakın buraya atmış. Geliyorum. Önce şu pimini bir kaldırayım. Ölçüyorum arkadaşlar. D D dedim. Bakın dört yüz yirmi üç, yani doğru gelmiş. Şimdi diyorum ki bunu şöyle bir alalım şuraya doğru. Projemizin içine doğru. Şöyle aldım. Çevireyim. yüz seksen derece. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben şu cepheye, pardon şu kesite geçtiğimde bak buraya geldi, gördünüz. Şöyle alayım. Boyuna çok takılmayın. Şimdi ben istiyorum ki bunu ille yani şey gibi düşünün. Başka diğer büyük projelerde, diğer büyük modeller veya sizin modellediğiniz bir şey olarak da düşünün. Ben diyorum ki ya ben bunu şuradan dolapları kessin istiyorum. Bakın. Şöyle dolapları kessin istiyorum. Kesin. Gidiyorum. Bakın arkadaşlar kesmiyor. Yani burada şöyle bir şey kullanıyor Revit. Eğer linklediğimiz zaman herhangi bir kesit çizgisi bu modele değiyorsa sanki hiç bunu kesmiyormuş. Orada var olan bir şeymiş gibi. Yani şurada da göstereyim. Bakın. Şimdi ben burada kesiti şuradan, şuradan şöyle bakıyorum. Şimdi buradan baktığımda ne göreceğim? Yanında bir dolap göreceğim. Bilmem ne göreceğim. Bakın. Gidiyorum. Bakın. Template'imizi de hemen atayalım. Şöyle. Görüyorsunuz. Ama ben şimdi dersem ki bu kesite ya bana dolapları kes dedim. Go to view. Hiçbir değişiklik olmadı. E diyorum ki T V'yi kes. Alamıyorum. Şöyle ya T V'yi kes ve dolapları da kes göster diyorum. Bak go to view diyorum. Hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Yani şunu bir tekrar edeyim. Eğer LinkCAD'le Max veya AutoCAD üstünden bir model aldığımızda buraya herhangi bir kesit çizgisi buna değdiğinde bu ille kesit çizgisi gibi section gibi düşünmeyin. Plan için de aynı şey geçerli arkadaşlar. Planda da bu. Yani planda aslında bir section'dır ya. Dokunduğu anda bu modele sanki tamamını görüyormuş gibi davranıyor. E bunu nasıl düzelteceğiz? Ben kesite girsin istiyorum. Planda doğru okunsun istiyorum. Çok kolay bir yolu var arkadaşlar bunun için. Yeni bir family oluşturacağız arkadaşlar. Ne yapıyorum? Geldim. File, New, Family dedim. Geldim. Metreye geliyorum. General arkadaşlar. Generic. General ne? Generic. Şunu seçiyorum.
Hatta şunu da sileyim. Kasmasın. Ve sildim. Geldim bu dosyama. Buraya da diyorum ki insert import cad, aynı şeyi hiç değiştirmeden yine inch'le bakın aldım buraya. Hemen bir ölçü kontrol ediyorum. Bak. Niye böyle çıktı? Milimetrik olduğu için çok önemli değil, zaten aynı şey. Sonra diyorum ki doğru geldi ölçüm. Load into project diyorum. Yani projenin içine aktar diyorum. Bakın arkadaşlar. Projeme geldi. Diğerinden farkı var mı? Bakın plan düzleminde de kesite girdi bu. Hemen şurada bir bakalım. Şeyini düzeltelim. Şöyle yüksekliğini. Hı. Şimdi arkadaşlar biraz önce yaptığımız şeyi burada yapalım. Bakın. Şu kesitim benim. Şuradan görürsem ne göreceğim? Normal bir tane sağ tarafta şey göreceğim. Duvarın kaplaması. Bakın televizyonu görüyorum. Karşıda da dolapları görünüş olarak görüyorum. Şimdi ben dedim ki şeyi kessin. T V ve dolapları kessin dedim. Go to view diyorum. Bakın arkadaşlar. Kesti, gördünüz mü dolapları? Diyorum ki belki algılayamamış olabilirsiniz. Diyorum ki T V'yi kesme. Sadece şu dolabı kes. Azıcık da büyüteyim. Go to view diyorum. Bakın T V gitti. Sadece alt dolabı kesti. Şimdi diyorum ki büyük dolabı kes. Bak. Geldim. Şuradaki büyük dolabı kestireyim. Go to view diyorum. Bakın arkadaşlar. Eğer modeliniz doğruysa da detayları da işliyse de görüyor musunuz? Tüm detaylarını, dolap detaylarını burada görebiliyorsunuz. Bu iç mekanda çok işimize yarıyor. Tabii eskiden iç mekanda hani çalışırken Max'te bir şey yapıyoruz ya da hazır bir model kullanacağız. E alıyoruz buraya, kesmiyor, saçma sapan bir şey oluyor. Onun yerine biz böyle family yöntemiyle buraya alırsak herhangi kesitte de planda da hiçbir şekilde problem olmuyor arkadaşlar. Dediğim gibi bunu sadece hazır model gibi düşünmeyin. Atıyorum organik bir şey modelleyeceksiniz projenizde. E bunu e, SketchUp'ta ya da Max'te modellemek daha kolay bir şeyler yapmak. Ya da bambaşka bir programda, bilmiyorum. Sonuçta çoğu modelleme programı hepsi aslında export D W G oluyor. Biz orada modellediğimiz şeyi family yöntemiyle, generic family yöntemiyle Revit'in içine alırsak kesitte, planda hiçbir problem olmuyor arkadaşlar. Bence çok kritik bir mesele. Ben de çok geç buldum bu olayı. E, ama çok aktif olarak da kullanıyorum. Mutlaka bence e, siz de dikkat edin. Diğer mesele bu çizgi kalınlığı ve malzeme meselesi. Şimdi geldim şurada diyeyim ki şunu seçeyim. Şöyle alayım. Hı. Neredeydi bizim şey? Şurada bir yerde.
Diğer bodrumdaymış. Bakın. Şurada bir yerde arkadaşlar. Şimdi bunların malzemesini atacağım. Bunların malzemesini de arkadaşlar şuradan atıyoruz. Biz her zaman template kullandığımız için şurada View ayarlarında import kategoride bakın tıklıyorum. Eğer template kullanmıyorsanız ki çok yanlış, V V yoluyla da gidebilirsiniz ama biz template üstünden gidiyoruz. Yani View ayarları, Visibility Graphic ayarları. Import'a geldiniz. Bakın açtım. Burada projenin içine çektiğimiz, import ettiğimiz, projenin içine aldığımız e, layer'ları görebilirsiniz arkadaşlar. Bizim layer'larımız neydi? Hatırlıyorsanız T V bir, T V iki, T V üç bilmem ne. Ben burada istersem bunların line'larını, kalınlıklarını ve renklerini ayarlayabilirim arkadaşlar. Bu hem kesitler için hem planlar için. Bakın. Şimdi diyorum ki ben burada yine kesite gideyim. Bakın. Şurada kahve görünüyor. Bu hangisi? T V wall layer'ıydı. Geliyorum arkadaşlar. Şuradan. Bu sefer section layer'ında. Geliyorum. Alta indim. T V wall. Bak. Tıkladım. Ben diyorum ki bunun rengini siyahmış aslında. Bakın. Siyaha çevirdi. İlk başta geldiğinde hani şey default olarak görünüyor layer rengi ama ben buradan direkt değiştirebiliyorum arkadaşlar. Peki bir de bunu diğer modelleme, diğer render programlarına aktarırsak o zaman malzemesini nasıl değiştireceğiz? Genelde malzeme zaten tanımlı geliyor. Çünkü layer'ladığımız için. Ama ben burada da Revit'te de malzeme atamak istersem onu da şuradan yapıyoruz. Manage, Object Style, Imported Category, Import'un altında yine layer'larıma geliyorum. Bakın arkadaşlar. T V bir, T V iki bilmem ne. Burada hangi renk ve şey görüneceği yazıyor. Ben diyorum ki volume, bakın volume'un malzemesi şuymuş. Ben diyorum ki bunu turuncu göster bana. Bakın. Çizgi kalınlığı falan var. Bunlar hani başka şeyin, başka bir videonun konusu ama bakın. Malzememi buradan değiştirebiliyorum. Zaten AutoCAD'de doğru AutoCAD'de doğru layer'ladığımız için hani bu Lumion'da da veya işte V-Ray'de de veya tek başka Twinmotion'da da hepsinde zaten doğru tanıyacak. Ama ben burada da mesela turuncu görmek istiyorum. Mesela dolapları başka bir renk görmek istiyorum. Ne yaparım? Object Style'a gelirim. Kaydetme. Geldim. Import kategori. Import T V'ye geldim. Neydi orası? T V dolaplarını ben diyorum ki yeşil göster ya da mavi göster şöyle. Bak. Dolabın rengini de yaptık bakın. Mavi. Peki diyeceksiniz ki ya dolabın kendi değişmedi. Aslında bizim Object Style'de yaptığımız şeyler arkadaşlar çizgiler. Yani dolabın çizgilerini maviye çevirdik bakın. Hani kalınlık ayarı da vardı ya, orada kalınlığını da ayarlayabilirdim. Zaten malzeme anlamında dediğim gibi layer'ı doğru girdiğimiz için bir problem olmayacaktır.
Ee, umarım faydalı olmuştur. Yani bizim için çok faydalı oldu bunu öğrenmek. Yani çok kullandık. Ee, siz de mutlaka kullanırsınız diye düşünüyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone falan olursanız da sevinirim. Tekrardan diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.